Yani tavuk buraya o kadar çok alıştı ki susadığı zaman buraya geliyor. Böyle ilginç bir şey. Sonra kediler viyak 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 bağırıyorlar. Hakikaten akıl almayacak bir şey yani. Şehirlerde evet olabilir, tavuk yetiştirilebilir ama olmamalı. Sonuçta tavuk kumu eşeler, bir şekilde börtü yer, böcek yer, bir şekilde karnını doyurabilir ama kediler ne yapsın, köpekler ne yapsın? İşte böyle sokakta ciyak ciyak bağıran, köpek istemiyoruz diyen insanların buradaki sebebi bu. Başka yerleri bilemiyorum ama olmuyor yani. Tavuklarımız etrafta rahat gezsin. Köpekler onları korkutmasın. Böyle sokağa çıkıp siz bu mahallede köpek besliyorsunuz, o yüzden tavuklarımız ölüyor diyen insanların gayesi bu. Alacaksın yemini, buğdayını, güzelce evini çevireceksin. Ondan sonra tavukçuluk yapacaksın. Nasıl olsa olur gider. Öyle olmuyor işte. Burada anne kedi var ve bağırıyor aç. Yazık günah yani. Ben nereden bulayım her dakika mama, her dakika mama nereden bulayım? 1 kilo mama 30 TL. Yazık günah değil mi? Ve bu yani kaliteli bir mama değil, kalitesiz bir mama. Olmuyor böyle. Sokak hayvanlarını kısırlaştıramıyoruz çünkü kadrolu veteriner yok. Bu sebeple doğan yavrular böyle rezil.